Kasım her gelesi de geldi. Sardar işimiz zor burada. Hey! Cephanemiz az. İdareli kullanacağız cephaneyi. Yok et lan şurayı. Hey iyi misiniz? La kundi. Lan oğlum bir roketi nişan bile alamıyoruz lan. Nasıl alacaksınız lan bizi? Anasını evlatsız. Karısını kocasız. Çocuğunu da babasız bırakmak isteyen gelsin lan. Lan Gözcü. Ne duruyorsun lan? İndirsene şunları. Yürü yer değiştiriyoruz. Yürü yürü. Albayla yüzbaşı hedefimde. Hangisini indireyim? Albay lan albayı. Albay daha değerli. Salaksın lan salak. Yüzbaşı komutanları bunlar. O ölürse başsız kalırlar. Ah, ah. Tam zamanında gelivermişim arkadaş. Ulan avratlar gibi kırıtmayın lan. Tepeden rokete boş şunları. Arkadaş bu ne böyle gari ha? Azıcık insaflı olu benimle. Ne cehennemdesin? Ateş etsen alan şunlara! <laughs> tamam arkadaş. İndir vereceğim soysuzlar çetesini. Biraz sabırlı oluver gala. <laughs> Roket benim işim arkadaş. Sebe veriyorum bu silahı. Ne yapıyor bu salak be? Kendi adamlarımızı vuruyor. Ne yapıyorsun lan salak herif? Bizimkileri vurdun. Tamam arkadaş. Yanlışlık oldu verdi. Ne kızı veriyorsun? Bak şimdi indir vereceğim gara. Hadi güzel roket. Hadi görüverem ...hadi tam düşmanın ortasına çökün. Hey, oh, hey, hey, oh. Roket geliyor. Hey, oh, hey, hey, oh. Hey, oh, hey, hey, ne oluyor? Oh, hey, oh. Bu kim be? Bizden biri olduğu belli komutanım. Hey, hey, oh. Komutanım... Tepedeyim gari. Nişanki'yi da indiriverdim gari ha. Ya sadıca bak ya. Arkadaş. Ya oğlum sana söz veriyorum gerçekten. Şuradan bir saat çıkalım. Artık ne istiyorsan ısmarlarım. Dondurmalar, plastik toplar, oyuncak arabalar. Ne istiyorsan. Koçum hoş geldin. Allah senden razı olsun. Cümlemizden komutanım. Komutanım. Gari yanınızdan ayrılıvermem gari ha. Ulan şu işe bak be. Adamları aldık derken... Biz canımızın derdine düştük. Güven, adam gönder otelbeye. Gebersinler şunları. Komutanım burada bir roket daha var galiba. Hadi, siz çıkıverin. Ben ateşli bence Tamam koçum, tamam aslanım. Allah razı olsun. Roket Kaçın! Kaçın!